Ziver abi! Ziver abi! Gel gel bir dakika. Selami kahvede mi?
Kahvede ne var yine?
Şunu ona versene.
Bir bokluk yok değil mi bunda?
Yok yok abi yok. Sen ver.
Sen işine baksana Ziver abi.
34 gün kaldı Selami. Bastır.
Ne iş lan? Bir şey yok. İt oğlu it.
Ne demek kapıyı açmıyorlar oğlum, ne demek? O manyağın kocası değil misin ha? Kala kala şurada 22 günün kaldı. Kır kapıyı, gir içeri.
Abi, abi mektubun var.
Kimden gelmiş?
Anası babası belli değil herhalde. Adını yazmamış.
22 gün sonra beni hatırla.
Nerede o?
Sana ne? Ne yapacaksın?
Çekil lan yolumdan. Karım değil mi? Ne istersem yaparım.
Yapsan bugüne kadar yapardın. Allah kahretsin seni.
Amin cümlemizi. Nazan. Kalk kalk. Kalk, kocan geldi. Kalksana lan, bırak numarayı hadi. Hadi bakalım. Bağır. Sıkıysa bağır. 14 gün kala kocalık nasıl olurmuş? Şimdi ben sana gösteririm lan.
Hikmet abi merhaba.
Oh, kimleri görüyorum. Nerelerdesin? Özlettin kendini.
Bir saç sakal kessene bana.
Emrin olur, buyur. Aa, aklımdayken sana bir mektup var.
Mektup mu? İyi de niye buraya sana gönderiyor? O pezevenk benim adresimi bilmiyor mu?
Canım eski bir arkadaşınmış. Öyle elden ele geldi işte. Al.
Ver bakalım.
8 günün kaldı Selami. Uyuma.
Ulan şerefsizim, gebertirim lan! Öldürürüm lan hepinizi!
Selami!
Kitabıma öldürürüm lan hepinizi!
Vay vay vay. Bütün mahalle toplanmış. Kalkın lan. Ne işiniz var burada bu saatte evde? Kalkın!
Terbiyeli konuş. Görüyorsun ki dikiş dikiyoruz.
Dikiş dikiyormuş. Beni bekliyordunuz değil mi? Ben yer miyim lan o numaraları? Kalkın hadi. Karımızla iş tutacağız hadi.
Aa, ağzından çıkanı kulağın duysun serseri. Kimseyi kovamazsın buradan. Burası benim evim.
İyi. Bu da benim karım. Tamam, rahatsız olmayın. Oturun. Ben burada alenen hepinizin önünde bunu...
Aa, serseri!
Lan dur, çakarım şimdi ha. Yürü. Hadi bakalım.
Aman bırak beni be. Bıraksana. Ama çıktığı kadar bağırırım.
Bağır yavrum bağır. Bakalım kim alacak seni bu sefer.
Aman bırak.
Sıkıysa bağır. Şu mahalleyi ayağa kaldır istersen. Kolay gelsin birader. Sağ ol abi. Numara yaptım. Hop, hemşerim. Hop. Aile var burada, ne oluyor? Hop.
O yanıyor.
Duvardaki resminle avunur gönlüm, daha dün yanımdaydın, şimdi neredesin? Ne çabuk unutuldu verdiğin sözler, belli ki dönülmeyen uzak yerdesin.
Ulan vallahi acıdım çocuğun haline ya. Oğlum bugün son günü bunun. Ben gidip konuşacağım vallahi.
Oğlum lan manyak mısın, görmüyor musun? Öldürür şerefsizini ya.
Lan ne öldürecek be? Baksana bir bok yiyemez, haline bak. Selami. Atışmak gibi olmasın da bir şey söyleyeceğim. Ne de olsa aynı dertten muzdarip insanlarız. Birbirimizin halinden anlarız. Oğlum git bas gırtlağına, bir son dakika golü at. Biz hepimiz arkandayız. Burada bekleriz icabında sabaha kadar.
Tabii lan. Doğru söylüyor herif.
Doğru söylüyor Selami.
Haklısın birader.
Ha?
Cavit doğru söylüyor.
Vallahi. Hadi. Hadi. Hadi.
Hadi. Hadi.
Nazan. Nazan ben geldim. Nazan uyuyor musun? Şşş. Alo kalk. Nazan. Korkma. Yemin ediyorum sana hiçbir şey yapmayacağım. Dostça ayrılalım Nazan. Veda etmeye geldim. Nazan. Karıcığım. Hadi bak. Nazan. Bana bir veda öpücüğü vermeyecek misin? Lan yine kediye gelmiyor.
Selami, Selami!
Vay eşşoğlusu sen ha! Nazan nerede?
Bilmem kaçmış.
Nereye kaçmış? Sen kaçırdın.
Kör olayım haberin varsa.
Ne yapalım canım? Kaçan kaçmış, giden gitmiş. Demek ki kısmet sana.
Ay dur! Yapma serseri! Yapma! Dur! Ay! Yapma!